Evet arkadaşlar, konumuz past continuous tense. Past continuous. Başlık atalım. Past continuous. Türkçe karşılığı ne bunun? Şimdiki zamanın hikayesi. Bazı yerlerde görebilirsiniz. Geçmiş zamanın hikayesi diyorlar. Doğrusu aslında, daha doğrusu şimdiki zamanın hikayesi. Continuous içinde hem şimdiki zaman var. Hikaye dediğimiz şey de arkadaşlar geçmiş demek. Yani bunu Türkçe'ye yapıyordum, gidiyordum, koşuyordum bu şekilde çevireceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim. Kullanacağımız yardımcı fiil was, were ve fiile ing getiriyoruz. Verb ing. Was, were playing, was playing, were drinking, was going gibi. Was, were, verb ing. Ing olumlu, olumsuz bütün formlarda geliyor soru. Üç şekilde kullanımı vardır. Bir, önce birinci kullanımından bahsedelim. Geçmişte belli bir zaman aralığında yaptığımız eylemlerden bahsederken kullanılır. Evet arkadaşlar, tek bir cümle var. Geçmişte belli bir zaman aralığı. Geçmiş zamandan farkı belli bir zaman aralığını belli etmek olacak orada. Bir tane örnek yapayım. I was doing homework at this time yesterday. Dün bu zamanlarda ödev yapıyordum. Evet, başka bir örnek söyleyeyim. Birazdan size soracağım örnek. He was studying for the exam At 8 p.m. yesterday. O dün saat 8'de sınava çalışıyordu.
Gördüm.
PM dediğime göre 8'de derken akşam mı sabah 8 mi? Sabah mı akşam mı PM?
Akşam.
Akşam.
Akşam, evet, akşam. Gece 12'den sonra öğlen 12'ye kadar AM. Öğlen 12'den sonra gece 12'ye kadar PM. Onu da bir hatırlatmış olalım bu arada. Evet, şimdi sizden birer cümle istiyorum chat'e ama Atakan sen bana bir cümle söyleyebilirsin.
I was swimming at this time last year.
Çok güzel. I was swimming at this time last year. Evet, var mı cümle söyle?
Ben de bir tane söyleyebilir miyim hocam?
Tabii ki de, tabii ki de.
My mom was cooking last night.
Hı. Olabilir, evet, güzel. My mom was cooking last night.
Aslında bunu da saatte belirtebilirdik gerçi.
At this time daha güzel olurdu.
Evet.
Daha güzel olurdu. Yani geçmiş zamandan zaten ayıran biraz daha zaman zarfları diye düşünebilirsin.
Evet.
Bakıyorum chat'e de yazdık. Chat'tekilere bakıyorum. I was doing shopping last Friday at 8 p.m. Good. Okay. Cihan bir cümle sen söyle. İkinci tanımına geçelim bunun. İkinci kullanımına. Cihan.
Chat'ten yazdı hocam.
Chat'ten mi yazdı?
Yazdım hocam.
Tamam söyle.
Evet.
Söyle yazdığını.
I was swimming in the pool last Monday.
Okay. Okay. Şimdi ikinci kullanımına geçelim. İkinci kullanımında iki tane cümle olacak. Tamam mı? Ve şöyle de yazabilirsiniz. Geçmişte aynı anda olan iki eylemden bahsederken. İki eylemden bahsederken kullanılıyor. Aynı anda olacak ikisi de. Ve bunda while yapısını kullanırız. While ya da iken anlamına gelen as. Cümlenin başında bunları kullanacağız.
Evet.
As de while da ikisi de iken anlamına gelir. Tabi as'in farklı kullanımları da var. Olarak gibi. Çünkü anlamına geliyor. Because anlamını da verebiliyor. Başka bir zaman özellikle sadece as'i işleriz.
Evet, bir tane bununla ilgili örnek vereyim. Aynı anda iki eylem. While my mom was cooking, virgül, I was doing project in my room. Annem yemek yaparken ben odamda projeyi yapıyordum. Bu cümleyi şu şekilde de söyleyebiliriz. Hiçbir fark yok. Yerleri de değişebilir cümlelerin. I was doing the project in my room while my mom was cooking. Araya virgül gelmez. Tek fark bu. Yazıyorum. I was doing the project in my room. Hiç araya bir şey getirmezsin. While my mom was cooking. Evet, while'lı bir cümlede sizden istiyorum. Atakan, bir tane sen söyle.
I was washing the dishes while you were cooking.
While. Evet. While diye telaffuz ediyoruz. Ya da as. As de kullanabilirsin. Güzel. Derya, bir cümle yap lütfen.
Tamam. Hocam, while they were eating,
Okay.
we were drinking cola.
Çok güzel. Süper. Cihan, bir tane örnek yap lütfen.
I was studying at university while I was working office
As well.
as well.
Evet. Üniversite okurken ofiste de çalışıyordum dedi.
Yes.
Tamam, güzel. Üçüncü tanıma geçelim. Bu ikinci tanımda tamam mıdır?
Evet hocam.
Üçüncü tanıma geçelim. Bunda da iki cümle var arkadaşlar. Aynı ikinci tanımdaki gibi. İkişerli cümle oluyor. Şöyle diyebiliriz. Geçmişte bir olay devam ederken başka bir olay meydana gelir. Devam etmekte olan eylemi bir süreliğine ya da tamamen kesintiye uğratır.
Tamamen kesintiye uğratır. Evet, açacağım tanımı arkadaşlar. Geçmişte bir olay devam ederken ikinci bir olay meydana geliyor. Onu kesintiye uğratıyor, durduruyor. Bu durumda hangi zamanları kullanıyoruz? Simple past, geçmiş zaman ve past continuous kullanıyoruz. Devam eden eylem past continuous ile, belli bir süre devam eden eylem past continuous ile aktarılıyor. Sonradan meydana gelen kesintiye uğratan simple past'la. Önemli olan burası. Geçmişte devam eden eylem past continuous ile aktarılıyor. Sonradan meydana gelen kesintiye uğratan da simple past'la. Bunda da when ve while yapısını çok kullanacağız. Örnek veriyorum. When I rang the bell. Ben zili çaldığımda babam uyuyordu. My father was sleeping. Ne oldu arkadaşlar? Zili çaldım, uyuma eylemi kesintiye uğradı. Peki soruyorum. Sizce hangi eylem önce oluyor burada? Zili çalmak mı, uyumak mı?
Yani uyumak değil mi?
Evet, uyumak.
Uyumak oluyor hocam.
Uyumak.
Uyumak önce.
Çünkü babası uyuyordu zaten.
Evet,
Evet.
Süre geliyor.
önce olan past continuous ile sonradan meydana gelip kesintiye uğratan when'li cümle simple past'la. When'i de burada diğinde dığında diye çeviriyoruz arkadaşlar. Soru cümlesi değil bu. Direkt when'den sonra özne geliyorsa, when'den sonra direkt özne geliyorsa diğinde dığında diye çevirir. When'den sonra yardımcı fiil geliyorsa did, do, am is are vesaire, o zaman ne zaman diye çevirebilirsin. Ama bu düz bir cümle. When I rang the bell. Zili çaldığımda. Bir tane daha örnek vereyim. When I went home, eve gittiğimde, evet, everybody was having dinner.
Gittiğimde
Ne dedim? Have dinner, having dinner oldu.
akşam yemeği yiyorlardı.
Evet, herkes akşam yemeğini yiyordu.
Evet.
Güzel. When'den sonra simple past geliyor arkadaşlar. When eşittir simple past. Simple past. While ya da as'den sonra da past continuous.
Şimdi bunları karıştırırsanız hangisinden sonra simple past, hangisinden sonra past continuous. Şöyle bir tüyo vereyim size. Past continuous ing'li yapı ya. Ing oluyor ya onda.
İyi takısı.
Evet, when ve while yapısında hangisinde i varsa ing'in i'si.
While'da.
O, evet, o past continuous ile kullanılacak. Ing ile o kullanılacak. Böyle düşünebilirsiniz.
Evet.
Şimdi son bir şey. Ben burada when'li cümlenin aynısını while ile yapabilirim. Direkt when yerine while yazmayacağım ama.
Evet.
Nasıl yapacağım? While'dan sonra past continuous getireceğim. While my father was sleeping, virgül, I rang the bell. I rang the bell.